Kıyamam sana ya. Bu senin, bu bera, bu çocukların babasının daha önceden evliliğinden de mi çocukları vardı?
Evet. Ablam ve abim var.
Kaç tane?
Sekiz tane.
Ha?
İki ablam var, altı abla, e, abim var. Aman altı ablam var.
Ha.
İki tane de abim var.
Ha, sekiz tane daha varmış.
Evet.
Sonra babanız vefat edince tabii iki tane de çocuk alınca on tane, onu da vermişler mi sağa sola?
Evet. Yok hayır onu vermemişler. Diğerlerine de bakmamışlar hani. Onlar da kendileri geçinmişler.
Onlar daha büyüktü herhalde.
Evet.
Ha.
Hani abim, e, iki abim gidip çalışmışlar, hani eve ekmek getirmişler, onlar şey yapmışlar yani e, diğer kardeşlerine bakmışlar.
Onlar bakmışlar kardeşlerine. Sen de sekiz çocuklu adama mı gittin?
Ya eşi vefat etmiş de kendisi iki çocuğum var dedi. Yani gittim ki sekiz. Öyle yani.
Görmeden gittiği için.
E gittin ki sekiz.
Ha?
Senin var mıydı önceki evliliğinden?
Yok.
Yok ilk evliliğiydi o zaman.
Ben yani bekardım. Bekarken gittim yani.
Ha sen bekarken gittin. Kaç yaşında?
Evet. yirmi üç yaşındaydım.
yirmi üç yaşındaydın. Çok da küçük de değil misin aslında?
Evet. Evet. Yani.
Sonra niye geçinemediniz?
Yani ne bileyim gözü dışarıdadır. Ondan sonra.
Hala gözü dışarıda mı? Hem sekiz tane çocuk hem sen.
Evet. Aha. Ondan sonra ne bileyim yani.
Gözünü toprak doyursun derler işte, bak doyurmuş.
Evet.
Bu beddualar da tutuyor herhalde ya. Etmemek lazım. Ha. Yani ben etmedim yani, zamanında etmişler yani, söyleyeyim. Yani benimle alakası yok.
Ya benim bedduam tutmuş belki de.
Ha sen mi öyle diyordun?
Yani ben öyle düşünüyorum.
Vallahi bu karılarının bedduaları tutuyor adamlara, çok haklısın yani. E sonra o ölü, o daha ölmeden sen geçinemeyince aldın e, küçük oğlunu, ailenin yanına gittin.
Evet.
Evet.
Sonra hiç haberleşemiyor muydunuz diğer çocuklarla?
Ya o zaman hiç telefon yoktur, bir şey yoktu, imkanlar kısıktır yani. Bizim de örf adetlerimizden yani ne bileyim yani bir şey ayıptır yani hiç arayıp, evet arayıp sormadım çocuklarımı.
Aranmaz. Aslında şimdi on aylık, yani bir yaşında olsa diğeri iki yaşında, diğeri de üç yaşında. Öyle mi? Çünkü hep arka arkaya.
Evet.
doksan dokuz, iki bin, iki bin bir.
Evet. Ee, nasıl desem yani.
İkisinin doğum tarihi aynı zaten.
Başım oldu.
Hı?
İkisi de mesela Ramazan ayının birinci günü olmuşlar.
Öyle mi?
Evet.
He.
Efendim yani bizim aradığımız dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Ramazan'la yirmi yedi Kasım iki bin doğumlu Esra.
Evet.
Şimdi o az önce size videosunu izlettiğim amcayla hala da görüşüyor. Ee, Fırat amcasıyla, yani onun da amcası. İşte diyor ki nereye bıraktın? E, o size önce bir Hatay Dört Yolda çocuk yuvasına bıraktığını söylemiş. Sonra siz Hatay Dört Yolda çocuk yuvası bulamamışsınız.
Hatay dört yoldakilerin hepsi diyor ki Ömer Aydoğdu bunu bize söyledi.
Nasıl?
Hatay dört yol haklı diyor yani bunu bize.
Hı.
Diyor hani e, zamanda de, e, gidip e, ceplerine isimlerini koymuşlar. Yurdun önüne bırak, e, bıraktık diyor. Sonra hani birisi içeri alana kadar da bekledik, sonra da gittik oradan diyor.
Hı.
Ondan sonra da dönmüşler yani bu bilgiyi Hatay dört yol halkı söylüyor yani.
Yani bu e, dört kişi bırakılmış.
Amca vermiyor mu o bilgiyi?
Yok amca söylemiyor ama amca Hatay dört yol halkına söylemiş herhalde.
E amcanla sen konuşurken amcan sana ne diyor? Ablanı abini nereye bıraktık diyor.
O da söylemiyor işte diyor ben hiçbir şey bilmiyorum diyor.
Benim haberim yok, bir şey bilmiyorum ama yalan söylüyorum.
Hani yedikleri içtikleri ayrı gitmedikleri için biz de şüpheleniyoruz yani.
Kimle yedikleri işte.
Babamla beraber. Hani o da biliyordur yani çünkü beraber şey amcamın karısının yanına gidiyorlarmış.
E sonra demiş ki bir tane demiş demir fabrikası sahibi aldı demiş.
Demir çelik fabrikasının müdürü almış demiş o zamanki.
Öyle.
He.
Ama sattılar mı verdiler mi bilmiyoruz.
Ha yani siz şöyle mi düşünüyorsunuz? Amca her ne kadar böyle dediyse de biz adını cebine koydum, bıraktım çocuk yurduna dese de bu çocukları para karşılığında birine evlatlıkla vermiş olabilirler diye mi
Evet. Evet öyle
Biz de
düşünüyorsunuz?
düşünüyoruz.
düşünüyoruz.
Öyle düşünüyorsunuz.
Evet.
Anladım. Amcaya da biz ulaşamadık. Açmıyormuş telefonunu. Uyuyordur herhalde. E sen amcana dediğinde amcan sana ne diyor? Benim haberim yok mu diyor.
Hani ben, evet ben bilmiyorum diyor direkt. Bilsem söylerim diyor. Hatta yemin falan da ediyor ama.
E tamam da o da orada işte ne olmuş çocuklar?
Kim bilecek?
Ne olmuş peki çocuklara yani? Buhar olup uçmadılar ya.
Amcamın eşi ve e, an- amcamın eşi ve e, mesela babamla amcam amcamın eşinin yanına gitmişler Hatay dört yola.
Ha.
Annem de o zaman gitmiş. Demiş hani benim eşim burada ne geziyor falan filan diye. O kadın anneme elini kaldırmış. Annemi vuracakmış. Hani tutmuşlar demişler vurma kadın niye vuruyorsun? Hatta o zaman da annem- anneme demiş ki o kadın. Sen burada bizi e, bırak çocuklarını ben götürürüm. Burada zengin bir aile var ben ona veririm demiş. Hayriye diye bir kadın var. O söylüyor. Türkan denen kadının annesi.
E peki senin o sırada abilerin, ablaların var ya hani babanın ilk evliliğinden.
Evet.
E onlar da bilirler çocuklara ne olduğunu.
Onlar
Hani onlar da küçük oldukları için bilmiyorlar. O zaman onlar da hani on dört on beş yaşındalarmış herhalde.
on dört on beş yaşında çocuk bilir bir hayatım evdeki küçük kardeşin nereye gittiğini. On dört on beş yaş bak millet evleneceğim diye kaçıyor.
Hani görmemişler, bilmiyorlar.
Ha?
Görmemişler ki. Hani Hatay dört yola gidiyorlar ya onlar o zaman Şanlıurfa'da oturuyorlar.
E, o çocuklar kiminle evden çıktığını en azından e, ablalarınız, abileriniz bilirler.
Ay canım benim. Hatırlarlar.
Yani nereye bırakıldığını belki bilmezler ama işte babamız aldı ya da annemiz aldı götürdü diyebilirler.
e, bir tane Ayşe ablası var. Ona bağlayın, o konuşsun.
Bağlayabilir miyiz onu? Ablam diyor hani biz çadırdaydık pamuk topluyorduk diyor.
Ha.
Ee, mesela ben pamuktan geldim dedim ki "A- e, baba dedim kardeşlerim nerede? O da de, o kadın da demiş ki sus konuşma. Baba, babam böyle yüzü eğikmiş önüne. Demiş sus konuşma. Ablamı susturmuş.
Peki Fırat senin şimdi sekiz tane daha o zaman abin ablan var.
Evet.
Ama bu abinle ablan için görüyorum ki çok gözyaşı döküyorsun. Şu anda bile gözyaşların böyle gözünün ucunda.
Evet.
Neden? Ne hissediyorsun? Ne yaşıyorsun?
Bilmiyorum ama gö- bulmak istiyorum yani çok istiyorum.
Onlarla beraber yaşamadığın için o bağı hissetmiyor musun?
Yani onlar Urfa'da yaşıyorlar.
Evet.
Biz e, Antep'in Nizip ilçesinde yaşıyoruz biz.
O yüzden çok görüşemedin onlarla.
Evet.
Ha?
Onlarla da hani e, zaten babalar bir olunca öz sayılıyor. Öyle biliyorum yani.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yani öyle de gene de
Öyle diyorlar yani.
Ya
onların yanına gidip
Hani gidip
bırakın bu işleri ya.
geliyor yani.
geliyorum yine onları da çok seviyorum. Ama kardeş gibi olmuyor.
Kardeş bak, kardeşin türeme, bakın şimdi dile bakın dile.
Yani onlar da bunu çok seviyorlar yani.
Kardeş nereden türemiş? Karındaştan türemiş.
Evet.
Yani ne demek bu? Aynı karından çıkan kardeştir. Sen babayı da kabul et etme. Ama anneleri böyle elinizin tersiyle itemezsiniz. Asıl niye annenden dünyaya gelen çocukları kardeş olarak ağlıyorsun? Niye arıyorsun?
Aslında bakacak olursanız aynı karından çıkmak falan da hikaye. Aynı anne büyütüyorsa, mesela biz bunu gördük. Ee, bir anne iki evlat edinmiş mesela, iki ayrı çocuğu. Onlar birbirlerine ne kadar bağlı biz burada gördük, iki kardeş gibi. Evet. Çünkü anne büyütürse eğer aynı dille, aynı terbiyeyle, eğitimle, sevgiyle işte o çocuklar kardeş.
Eğitimle.
Bırakın şu babaanne hikayelerini ya. Bak özellikle sen kaç yaşındasın?
yirmi.
Heh, sen artık yirmi yaşında bunu konuşmayacaksın ki bu toplum da biraz artık değişecek. Hani biraz ileriye gideceğiz. Ay bırakacağız artık bu anne baba, şu bırakın artık şu ataerkil, anaerkil falan davalarını ya. Biraz normal insan olalım, gözünüzü seveyim, böyle normalleşelim yani. Hangisi şimdi? Bu videosunu izlediğimiz mi? Ha Ömer Bey.
Efendim Müge Hanım.
Nasılsınız?
Eyvallah, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben neyim? Ben tanıyordum zaten sizi yaptığınız <laughs> röportajda. Bak kısmetle bugün konuşmak da varmış ha.
Allah razı olsun. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ ol. Alıyor musun eşine çiçek?
Vallahi almamıştım ama şimdi alıyorum. <laughs>
Artık bu kadar bu kadar bu konuyla gündeme gelince almışsındır diye ümit ediyorum.
He, ben artık alıyorum ya. Sen nasılsın?
Al, aldın mı almadın mı? Sen bana net söyle. Aldın mı almadın mı? Delikanlı gibi.
Yok vallahi aldım. Daha dün gün aldım bir tane.
Kaç tane aldın?
Düne kime aldın diye.
Dedim dün gün bir tane aldım.
Bir tane aldın. Kaç yıllık evlisin?
Vallahi ben hemen hemen otuz yıllık evliyim.
İyi, otuz yılda bir tane. Bu iyi bir başlangıç diyelim. Hani bundan sonrasına Allah kerim artık.
Çok şükür. Ya eskiden çiçek falan yoktu ki, biz köydeydik yani.
E canım köyde de bir tane yolda giderken papatya yok mu? İki tane topla papatya götür. İlla ki çiçekçiden sargılı beze gerek yok ki. Ama sargılı beze diyorum. Sargılı çiçeğe gerek yok ki. Yoldan iki papatya. Şeyler var ya, o kırmızı kırmızı ne onlar? Şeyler çıkıyor.
Keşke versin.
Karanfilleri kopartmaya kıyamıyorum. Böyle ot çıkıyor, böyle hemen bozulanlar var ya. Gelincik gelincik, şöyle güzel bir gelincik. Ay ben o gelinciği var ya, bir kere anneler günü öncesiydi. Pazar günüydü herhalde anneler, tabii hep pazar. Cumartesi günü ben kalktım, bir kucak dolusu gelincik toplamıştım anneme gelincik vereceğim diye. Cumartesi günü onları aldım, odama koydum. Pazar günü bir kalktım, gelinciklerin hepsi gitmiş.
Ama gelincik çok çabuk soluyor.
Tabii.
Ya ne bileyim işte çocukluk yani, gelincikle ilgili öyle bir anım da var.
Çok çabuk soluyor, evet.
Bir kucaktı böyle kalmış bu kadar, ne kadar üzülmüştüm, ağlamıştım. Neyse Ömer Bey, e, şimdi bu çocukları kim nereye verdi?
Efendim.
Sen bize bir onu anlat da bulalım.
He. Bu çocuklar benim rahmetli abim vardı. Bizim en büyüğümüz.
Hı hı.
O zaman ben Hatay'da evlenmiştim.
Bu adam çocukları işte burada tabii bu hanımla yengemle kavga filan yapıyormuş.
Hı hı.
Bu hanım küsüp gidiyormuş.
Hı hı.
O zaman rahmetliğin maddi durumu da yoktu. E adam oraya buraya çocuklarını götürmüş, bakan olmamış yani. Bu arvadın yanına gitmiş, bu arvad da gelmemiş.
Yalan kesinlikle.
Bak deyi yalan kesinlikle bile ol demesin.
Ke yalan kesinlikle yalan. Bana söyleseydim ben bunu nasıl baktım, ben ona da bakardım.
Yalan demesin. Bak.
Hayır diyor ki tekrar onu geri eve çağırmak için gitmiş, avrat da geri dönmemiş diyor.
O zaman ya
Gelmediler.
Gelmemişler. Tamam sonra?
hatta kardeşi de bizi kovdu. O abi rahmetli abimi kovdu.
Yalan söylüyor kesinlikle.
Sonra
E tamam
Kesinlikle yalan söylüyor.
abim
hayatım yani onu da şimdi adam da iyi olsa kadın da evden kaçmasın yani.
Böyle bir şey olmadı.
Adam iyi olursa hangi kadın evden kaçar?
Müge Hanım dayımı da bağlayın o zaman, dayım desin ben kovdum kovmadım.
Tamam dur neyse ama mevzumuz o değil. Neyse kadın da geri dönmemiş. Sonra çocuklar ne, ne olmuş?
geri geldi. Bir gün yani bir gelince geldi yanıma dedi ki ben çocuklarımı iyi bir yere vermişim.
İyi bir yere. Ha.
He. Ben de dedim ki nereye verdin? Dedi ki Hatay yurduna verdim. Dedi biraz iyileşsin, iyi olsunlar. Ben geri yani gidip kalırım.
Hı.
Adam geldi rahmetli oldu. Bizim de maddi durumumuz yoktu. Hatta biz gittik. Hatay yurduna gittik. Orada bizi kovdular. Hiç adam dedi böyle bir şey yok. Babası gelsin. E babası da rahmetli olmuş.
Çocukların nüfus kağıdı da yok. Bir amca olarak kendinizi ispat da edemiyorsunuz.
İspat da edemedi. Ta adamlar bizi kovdular. Kovdular dedi ya.
Ya kovmak demeyelim de şimdi sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Siz kimsiniz böyle?
Çocukların nüfus kağıdı yok. O zaman yoldan geçen herhangi birisi de ben amcasıyım diye gelip alabilir. O yüzden kovmak değil ama prosedür böyle işliyor tabii.
Vallahi o zaman o zaman kimlik mimlik yoktu. Çıkarmamıştı yani.
Ya o zaman dediğiniz de yeni zaman yani bundan yirmi yıl öncesinden bahsediyoruz.
iki bin
Yani çıkartabilirdiniz.
iki bin dört mü de iki bin üç mü de bence ben iyi hatırlamıyorum. iki bin dört mü de ya üç bilmiyorum böyle bir şey yani.
Yani çocuklardan haberiniz yok öyle mi?
Yok vallahi hiç yok. Gittik yani. Ben ee, abim rahmetli olunca ondan sonra ben kardeşlerimle gittim. Bulamadım yani.
Nasıl rahmetli oldu eşiniz?
Keşke ben de bulmak istiyordum.
iki bin beşte.
Ben de yani
Nasıl oldu?
Kalp krizi geçirdi.
Ha.
e, maddi durum da yoktu o zaman.
E maddi durum yoktu ama sekiz tane yapmış, üç tane de buradan yapmış, on bir çocuk, bir de gözü de hala dışarıdaymış başka kadınlarda. Tabii maddi durum olmaz.
Vallahi başka dışarıda değildi. Abim rahmetli çok iyi bir adamdı.
Çok.
Vallahi iyi bir adamdı. İşte
Dinç bir adam mıydı?
Dedim iyi bir adamdı, böyle şey değildi yani.
E tamam işte karısı diyor bir de başka kadınlara da gidiyormuş.
Ya ben hani gözlerim de görmediğim için gözü yani hep dışarıda kalıyordu. Onun için dedim yani.
Dışarıda kalıyordu.
He, yanlış şeyleri görmedim. İlişkileri yani şey gözünü görmedim.
E nereden göreceksin hayatım yani zaten gidip de peşine düşecek halin yok ya.
Hep dışarıda kalıyordu.
Ha?
Gidip hani iki üç ay falan gelmiyormuş eve.
Yani mesela bazen haftalarca gelmezdir. On gün gelmezdir.
E ne diyordun sen neredesin deyince ne diyordu?
Aylarca. İşim var dışarıda öyle beni şey oyalırdır.
Sen nasıl geçiniyordun o sırada?
Yani neyse zor durumda kalıyorduk işte.
Geliyordu seni hamile bırakıyordu tekrar gidiyordu anladığım kadarıyla.
Öyle.
Öyle olmuş. Yazık. Senin var mı eğitimin falan?
Hayır.
Okuma yazma? O da yok.
He.
E işte ya her şey oradan başlıyor.
Zaten ne olduysa cahilliğimiz başımıza şey oldu.
Her şey oradan başlıyor hayatım, her şey oradan başlıyor.
Evet.
İşte çok zor yani.
He, o zaman da daha farklıdır yani.
Ya o zamanı bu zamanı dediğin yirmi yıl öncesi be yavrum ya. Yani ya çok eski de değil yani.
Çok eski değil ki.
Vardı. Sen mesela bu son okuma yazma seferberliğinde gidip öğrendin mi? Öğrenmedin. Ee, e biraz zaman dönüp de kendinize de bakacaksınız işte.
Daha düşünüyorum da işte bu pandemiden dolayı bundan sonra düşün.
Ya ne düşünüyorsun okuma yazma seferberliği yaparken pandemi mi vardı? Hadi baba okutmadı, ana okutmadı, anne baba yoktu, yok üvey anne okutmadı, sonra parasızlık.
Yani şu anda önce düşünmedim de yani şu an.
E şimdi yani kusura bakmayın da yani Milli Eğitim'de adamların evine kadar hoca gönderdi be kardeşim diyecek hiçbir şeyim yok yani. Daha bayırı adamlar gelemiyorum kocam bırakmıyor diyenin evine kadar gönderdiler yani hakikaten. iki milyon, iki milyona yakın kişi öğrendi arkadaşlar, az buz değil yani. iki milyon kişi demek Avrupa'da bir ülke demek yani. Yani yaptılar şimdi. Bir de hiç kolay değil. Ben hep söylüyorum biz de Amerika Birleşik Devletleri değiliz yani. Ama ona rağmen kitabı, kalemi, hocası bunların hepsi para. E yapıyorlar. Yaparken sen de işte git bir öğren de iki kelime öğren. Eve temizliğe gitsen almazlar okuma yazma bilmiyorsun diye. Çünkü çamaşır suyunun üzerine okuyamayacaksın. Bulaşık makinesi deterjanı mı, çamaşır makinesi deterjanı mı onu ayırt edemeyeceğim. Bak genç de kadınsın daha yani. Vallahi üzülüyorum ya. İnan yani söyleniyorum ya. Hani kız, yani kızdığım için değil, üzüldüğüm için söyleniyorum. Niye kendi ayaklarınız üzerinde durmak için kendinize çaba harcamadığınızı anlamıyorum. Biraz da kendinize de bir çaba harcayın ya. Şöyle biraz bir açılın yani. Okuma, yani bir şey değil ki zaten istediğimiz okuma yazma öğrenin yani. Senin için bana ne, bana ne faydan olacak? Ama memlekete faydan olacak. Neden? Üreteceksin, para kazanacaksın, çocuğunu ona göre yetiştireceksin. O çocuğunun memlekete faydası olacak. Dolayısıyla bana da olacak, ona da olacak, herkese olacak. Sen okuyor musun yavrum?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Üniversiteye hazırlanıyorum.
Aferin. E sen niye öğretmedin annene iki A B C?
Öğretmeye çalıştım da kendisi de pek üstüne düşmedi.
Kafam kaldırmıyor.
Kaldırır, kaldırır kafa öyle.
Bazen geç öğrenebiliriz. Tamam mı? Bazısı zehir gibidir. Bir gösterirsin anlar. Bazısı beş kere de anlar. Ha, bu okuma yazma da böyledir. Sen de mesela örgüde çok iyisindir. Bana beş kere gösterirsin anlamam. Sana da birisi bakarsın, değil mi?
Hemen kavrarsın.
Yani.
Ee, yani başka bir görsel zekan vardır. Yani şimdi hepimiz akıllıyız sonuçta ama biraz daha fazla çalışmamız gerekiyor bazı şeyler için. Neyse, bir tane Fırat'ın resmi varmış. O Fırat kime benziyor dedin?
Ramazan'a, abime.
Ramazan abisine mi
Evet.
Aynı kopyadır yani.
benziyor? He? O zaman Fırat'ın çocukluk resmine bakalım.
Evet, birbirimizin aynısıymış.
Eğer Ramazan bizi izliyorsa, Ramazan sen de e, bu fotoğrafa benziyormuşsun. <laughs> Ay kıyamam, çok da yakışıklı. Çok da güzel çocuklar. Ee, efendim, yani Hatay dört yol olabilir. Bir de neresi olabilir dediniz? Bir yer daha söylediniz bana. Sen söyledin. İskenderun, Hatay dört yol. Buralara bırakılmış olabilir. İki tane çocuk. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.